Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bogos Binted oynuyoruz. Yerli ve milli Türk oyunu. Evet, let's go.
Moruk şişe etrafında değil, robota bir ders verin falan diyor.
<laughs> Araçlardan tekerle...
Tekerlek geri zekalı.
Lan ne iyi düşün, ne iyi akıl ettin lan onu.
Ya tekerlek robot.
<laughs>
O ne ya?
O ne ya?
Nesini beğenmeyebilirsiniz?
<laughs> O ne ya?
Ne?
Oo, ben kestim.
O ne ya?
Ben kestim.
Oğlum. Oo, hangimiz? Bence bence Deniz diyelim.
De, ama kanka Ege Ege
Şimdi Testo Taylan çok mantıklı.
Aga Keko Keko ne
Benim çok
Altın elbise ne moruk?
alaka?
Altın elbise ben o bir influencer falan mı? Ya Deniz'in hareketlere baksana.
Deniz Deniz'e ver, Deniz'e ver.
Aga Keko ne alaka?
Ege konuşmuyorsun bu arada hiç.
Ege Ege V ile konuşuyorsun.
B ile konuş.
Görkem katil, Görkem biliyor. Arada hep piçlik peşinde olduğu için katil Görkem
Ya lan yürü git.
Ver, Görkem'e
oluyor.
Abi siktir git.
ver.
Abi mal mısın?
Haklı. Ege beni o kadar iyi şey etti ki.
Orası geri zekalı mısın? Oğlum sa- salak mısın? Adam tekerlek yazmış. O kadar ben bilerek yazdım bunu. Oğlum Ege aptal lavuk seni ya.
Çok zeki, çok zeki. Ege çok zeki.
Aptal lavuk ya.
Aga Testo Taylan bana okey geldi de Keko çok okey gelmedi ya.
Ya oğlum Deniz katil geri zekalı.
Nasıl oy veriyoruz?
Mouse bir kanka.
Aa, Ege.
Ne oldu?
Kanka.
Ha,
Bu ne lan?
Görkem safe'miş, aptal Deniz'miş.
Denizmiş işte üstünde Warp yazıyor Deniz'in üstünde. Mal Ege ya.
O ne lan?
Birisini öldürecek herhalde şimdi.
Tamam oğlum, safe'i buluyoruz işte.
Ve Ege'yi öldür. Ya bu Ege kadar gerizekalı dünyada görmedim ya.
Oğlum senden Keko'yu gördü. Deniz'den tekerlek altın elbise Testo Taylan yazıyor.
Gerizekalı. Sanki çok belli infolar da lavuğa bak.
Hmm, oğlum Testo Taylan <laughs> yazıyor.
Tekerlek yazmış adam.
Kanka benim kelimem ayıya Baba.
Salak çocuk ya.
Sikem ecdadını ya böyle işin be.
I am Donald Duck. Oğlum öldür ya şu hayvanı. Ne yazdı o?
Ha, kafasını kırdı onun.
<laughs>
Oha. Oha.
<laughs> Kesin yine kesin Deniz ya.
Aga buradan anlarsınız ya.
Kesin Deniz yine.
Aga ben olmam imkan yok. Bundan net anlarsınız ya.
Oha.
Selamlar.
Ne yazıyor ya? Çok küçük yazıyor. Ben astigmat görmüyorum onu.
Oğlum sağ tıkla büyüt. <laughs> Tipe bak tipe bak tipe bak.
Aha. <laughs> Ege yazsana.
<laughs> Doğru diyorsun ha.
Ben de mi kanka?
Deniz onu mantıklı dedi. Ben de mi kanka dedi çünkü kelimesinin ne olduğunu bilmiyordu kanka. Ne yapacağını anlayamadı.
He he he.
Yok kanka, monitörüm yirmi yedi inç iki K oh olduğu için üstteki yazıyı okumadım amına koyayım.
Saben Oç. Yazdığı şeye baksana. Yazdığı.
Yok.
Monitörün
O,
Tamam bakalım.
yazısına bakıyorum.
o elemanın böyle bir sözü var mı?
Şu an Ege olma ihtimali yüksek gibi ya. Ney?
Bu elemanda böyle bir söz yok diye biliyorum.
Same thinking ya.
O ne ya? Ben ben Ege'ye vermekten yanayım. Siz ne diyorsunuz?
Zaten Ege direkt ya. Direkt direkt Ege hemen hemen
Verdim.
Kanka Görkem intikam alacak ya kanka.
verdim ya.
Önceki turun intikamını almaya çalışıyor şu an.
Neyin intikamını alacağım oğlum?
Sen kendi aşağılık kompleksini tatmin etmeye çalışıyorsun.
Ben bu oyunu ben, ben bu oyunları profesyonel oynarım kardeşim.
Aynen, aynen, aynen.
Bu hareketi.
Öyle basamam.
Aga nasıl oy veriyoruz ya?
Aga sol tık basıyorsun o kadar zor bir şey değil.
Ha kestim.
Bir de bana vermişler.
Herkes, herkes birbirini gösteriyor amına koyayım.
Oha! Spider-Man yine döndü.
Vallahi.
<laughs> Kimmiş? Heh.
Aha.
Aa, Zoha Zoha.
Belliydi ya. Bir tık belliydi.
Heh.
Kanka ben bu karakterleri Oro Pikachu yapmış karakter orospu diyor adam, öyle bir şey mi var ya?
<laughs> Pikachu değil, küfürbaz Haydi.
<laughs>
<laughs>
It was at this moment that he knew. He fucked up.
<laughs> Sadece. Ve Orhan söyledi kanka.
Ya. Ya kanka benim
Güzel bir kelimeyle geliyorum hocam. Tamam.
Hadi kanka bize de ol ya.
Oha kanka eski mi? Bu önümdeki tabloda on beş tane yer eski zaten.
İşte kanka olay orada. Katil anlamasın.
hem alakalıyım ama kelimeyi bilen agalar yoruma patladı bile kanka.
Kanka bilenler yorumlara gelsin o zaman.
bin dokuz yüz kırk beşçi tarihçi agalar anladı mı peki?
Bilenler geldi mi yorumlara?
<laughs> Ya aga Ege neler yazıyor moruk bu çocuk ya.
<laughs> Ne, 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 ne alaka oğlum?
Oo yakaladım. Yakaladım.
Al kanka al.
Ver. Görkem'e ver.
Ne, hayır oğlum anlamadın mı?
Görkem direkt Görkem ya.
Aga anladım ama Ege'ninki çok zeki, yani Ege katil olsa buna böyle bence yakın bir şey söylerdi.
En sonda amına. En sonsun ya.
Hayır o, o-
Bak, Kurtuluş Savaşı filminden bahsediyor da olabilir. Bence verelim aga.
ne alaka oğlum Kurtuluş Savaşı.
<laughs>
Verdim.
Pastaneden bahsediyor olmasın.
Cephe, cephe yok muydu cephe?
<laughs>
Lavuklara bak ya. Lazer neyle alakalı olabilir ki?
Mal, mal, oğlum o tarihte çalınan çok değerli bir müzik var ya, çevresinde lazer diyorlar.
You stupid n-
Oğlum
Kanka söylemeyin şunları ya.
o değildi mal.
Hadi bakalım.
Oha.
Kelimeleri yine beğendim kanka.
Kanka mafya babası olduğumu herkes biliyor ama.
Ben mafya babasıyım. Kabul et bunu. Mafya babasıyım.
Hikayelerini bilen erkekler şu an anladı kanka.
Ya hepsi on sekiz yaş <laughs>
Öldür, öldür.
on altı değil miydi lan?
gerçek.
Kanka katil anlamasın diye böyle yapmak zorundayız. Çok şey yok.
Yapma ya. Katil anlamasın diye.
on altı değil miydi oğlum o?
Buraya
Kanka çok belli olmasın diye böyle yaptım zaten Ege.
Aga ben çok belli olmasın diye direkt film yazıyorum o zaman.
Dört de bekle, Deniz kafa karıştırabilir. Oraya düzgün bir şey yaz. Düzgün bir şey yaz.
anlaşılmasın diye böyle yani.
Yazdım Discord bana
Kanka her her şeyde
Aga bir tık düzgün bir şey yazdım da çok da düzgün değil ya.
Ananın amı denilenmeyle ne alakası var ya? Şuradaki
Aga bayağı alakası var bu arada ya.
Nasıl var ya? Deadpool mu oğlum bu?
Bu kafa karıştırmaya,
Ben onu hep Deniz diyorum.
kafa karıştırmaya çalışıyor olabilir.
Bak ortaya oyunu verdim.
Aga bayağı alakası var. Gülüyor böyle kanka.
Transformers kanka filmimiz nasıl?
Gülüyor.
Sana benziyor.
<laughs>
Tuzağa düştük Zafer.
Hay Allah belanı ya.
Oha. Fazla oldu.
<laughs> Alındı ya.
Şeyi anladınız mı? Aynen. Çıkasana biraz daha.
Al.
Ya Deniz siktir git yüz ne ya?
O ne?
Aga bunu sadece inceler anlayabilir ya.
Deniz bir açıklaman var mı?
Yok ince açıkla kendini açıkla şu an.
He. Kanka ben anladım da.
Kanka.
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà, non si sa mai perché giovani, giovani giocatori.
Verdim oy ver.
Tamam bir anlamaya çalış. Deniz neyden oluşuyor?
Sudan.
Tamam.
Ee,
Ver.
Oradan çıkartman lazım.
Ver helal.
Canımsın, canımsın.
nasıl ya?
Kimse söylemesin oğlum.
Nasıl ya?
Sus hatta full.
Nasıl ya?
Çıkarman lazım oradan.
Peynir gibi bir şey mi bu?
Yok öyle bir şey değil ya.
Oğlum bak yine bana vermiş ya. Sikeceğim belanızı.
Moruk bura ya da orası ya. Deniz olmayabilir ya.
Ben ben. Ha, yok pardon Deniz.
Bendim ben.
Gir, girer. Sen boru mu gördün kanka?
Hangisi ya?
O da var kanka.
Ya.
<laughs>
Kanka ince.
Ay ama net ince oğlum.
Yakalandı.
Direkt, direkt belli yani. Selam.
Olacak ama Görkem kart.
Ya değilim birader, mal mısınız siz ya?
Direkt direkt verdim. Direkt ver.
Vallahi götünüzü kafanızı sikeyim.
Çok belli. De Ege'nin söylediği şey orada var.
Direkt verdim ya.
Deniz'in söylediği var. Benim söylediğim zaten tarihte <laughs> geçiyor kitaplarda. Aga onunla ilgili bir sürü var.
Lan
Sen şu an uydurdun yani.
Eşit olunca ne oluyor ya?
Çok.
malsın ama.
<laughs> Onu, onu bırak.
Bana vurdu.
Bay bay.
Geri zekalı. Oha.
Dağlardan geleceğim. Şimdi yola çıkıyorum. Dağları taşları aşacağım geleceğim.
Kurtulduk beyler.
<laughs> Kırmızı. Ant-Man olabilir ya.
Makarayı kesen keser.
Al kanka. Yolladım kanka. Kanka hep, hepsinde yok.
Iron Man, Hulk,
Iron Man'i sayma oğlum. Iron Man'i sayma.
Verdim ya, Deniz
Aquaman, Ant-Man, Invisible.
Ant-Man'di bu arada.
Oğlum bende Aquaman yazıyor benim. Eren, Eren Katırcıoğlu kanka.
Neydi?
Mal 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 mal.
Ay amına koyayım, öldük ya.
Oo, bu ne?
Olacak ya.
Lan.
Tek attım, tek attım, tek attım, tek attım. Tek attım.
Ay.
Tek atıyorum. Yes.
Lan. Attım.
Zınk. Ananı.
Al. Lan.
Ne oluyor kanka? Ben de.
Yes. Al bunu.
Tek attım. Oğlum kalbim, kalbim iki yüz seksen B P M.
Aa!
Kalbim bin sekiz yüz elli B P M.
Yanlış yaparsan gidiyorsun.
Kalbim dört bin elli B P M şu an.
Hayır, Yukarıdan, yukarıdan Deniz beni görüyorsa şu an.
Atan Spor, Atan Spor.
Aa, Deniz işaret ediyor, Deniz işaret ediyor. Gösterdi. Oo. Al, ya. Geri dönemem.
Ay amına.
It is the man.
What's going on, man?
Zınk.
Lan nasıl?
Ümit is babo best in the world man.
Arkadaşlar bu kamera şakası mı?
Tamam, bunu seçtim.
Kanka.
Hayır, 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 ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur.
Görüşürüz Görüşürüz pampa. Biz mamaklıyız kardeş, adamın amına koruk kanka. Biz mamaklıyız kardeş, adamın amına koruk kanka. Biz mamaklıyız.
Evet, yeni oyun moduna geçiyoruz beyler. Baya brain rot bir oyun. Italian Brain Rot. Bakalım bu oyun modu nasılmış ya.
Kapatın da kanka kendinizi.
Kapatıyorum.
Paramı koyuyorum.
Ay bu kartlar ne ya?
Öncelikle hoş geldiniz beyler. Size şöyle bir şey yapıyorum. La Vaca Saturna Saturnita. Nasıl atıyorum?
Şaka.
Ballerina cappuccino mi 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 ala mala.
Ortaya La Vaca Saturna Saturnato attım.
Ne dedi?
Ne yapmış bu ya?
Kaç numara o? on bir mi o?
Evet.
Ballerina cappuccino valakuzu malaku.
A, a, şşt. Oh!
Ne oluyor lan?
Ne yaptın ya?
Ballerina cappuccino maloko.
Berat. Abilerine şuradan içecek getir abi.
Şu kart bir bok değil galiba ya.
Selamlar.
Yengen yengen gurudu garson göz getir.
Karşı masaya bak, nargile içiyor. <laughs> Oho, Donato. Oğlum karşı masaya bakın, nargile içiyor lavuk.
Ka- Nargileyi gömerim ya.
Ben Burbaloni Lulili atıyorum.
Bu arada az önceki modda uçarak ölüyorduk ya.
Evet.
Aga hangi tuşla atıyoruz bu arada?
Tam tıkla eyle atıyorum.
Evet, bu modda kafamızı şişiyor.
Lan rastgele attı ya.
Oha.
Oha adam bombarderi krokodilo attı
Ha oldu kanka ya. Hareket.
En iyi kartım gitti ya.
amına.
Şu an attığım şeyi görünce kafayı yiyeceksin. Panzini bananini.
Onu atma.
Atamıyorum zaten. Attım kanka.
O ne moruk?
Oha.
Lorpo Frittertollo.
Bunu reverse mi attık?
Reverse.
Sorted'in sırası.
La vacca Saturno Saturnita.
Ay.
Ne yaptın ya sen?
Selamlar.
Bombombini Gusini.
Oha.
Böyle bir mod yapsa yapsa bir Türk yapardı zaten ya.
<laughs>
Ortada kaç var şu an?
Ortada reverse var.
Salak mısın ya?
Garam mararam raraman mararaman dan madudung dung dung tak tuntung perkuntung.
Lan. Beyler.
Ben bir, bir saattir söylüyorum moruk.
Beyler.
Ne yapıyor orada?
Beyler.
Ya
Kanka kafanda ne biçim atıyor lan?
Eyvah.
Ya.
Mega Mind'a benziyor.
bana yine aynı deste geldi lan.
Paranoya sırası paranoya atıyor.
Trallallero trallallà.
Ya kanka.
Glorbo.
Reverse.
Frutto dritto.
Ne oluyor?
Gelene bak.
Şaka.
Oh, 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 no, la polizia no.
Bak o zaman ben boss'u atıyorum ya.
<laughs> Sen malsın ne?
Aga sol klikle atılmıyor mu?
Lan.
Sol tık kanka E'ye basacaksın.
Sol artı E.
Moruk ne yaptın?
Oğlum ne yaptı?
Oo.
Atom bombası.
Hadi. Daha boss elimde ya, o hiçbir şeydi.
Evet. Moruk balerini cappuccino attım. Assassini cappuccino oldu.
Nargile içiyorum lan.
Kafanı şişiriyorsun bu an.
Oğlum beşten hiçbir şey yok mu?
Hay ya, elimdeki kart gitti.
beşten büyük. beşten büyük hiçbir şey yok muydu?
O, ey, o arka masa el kol yapıyor yalnız ha.
Ses kaldıramaz moruk.
<laughs>
Oğlum şu, şuna kafasını atsanıza moruk robotun.
Bir dakika beyler. Ya çok özür diliyorum ama oyunun başında sizi yok ettim.
Tung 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 sahur.
Hay yarabbim ya.
Aga bana boss geldi ya.
Elimde bu sefer harbiden boss var.
Really nigga?
Bunu saklayacağım ama.
Loli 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 var.
Şu elimde John Ölüm Pork. Özel. Herkesi kafaları şişirmeye zorla.
Ne
Hayır hayır.
Ay şaka yapıyorsun.
Ne lan?
yaptın oğlum?
Manyak bir şey gelmiş bu adama ya.
Bismillah.
Ayvah.
Lavuğun kafa patladı. Egecandır ya.
Hadi bakalım.
Öldüm beyler.
Trippi troppi, troppa trippa.
Kardeşim öldü ya.
La vacca Saturno Saturnita.
Elimde iki elimde iki tane boss var ya.
Benim üç tane boss var.
Trippi troppi, troppa trippa.
Bu ne moruk, bende frigo kamera diye bir şey var ya.
Tung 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 sahur.
Ya kanka.
Çek kanka içini çek.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Patlamadın mı lan? Senin son mu bu? Son hakkın mı?
Ya.
Bir kaç hakkın kaldı?
O rastgele oluyor galiba patlama ya. Ege şu hamburgere girsene. Kenarda var.
Atarız şimdi ya.
Trippi troppi, troppa trippa.
Selamlar.
Yani sesim geliyor mu la?
Trippi troppi, troppa trippa.
Yok gelmiyor. Ölüyken ölülere ses geliyor.
Geliyor. Geliyor geliyor.
Oğlum Steam'den konuştu adam.
Bombardiro crocodilo.
Eyvah. Aga şimdi öyle bir şey açacağım ki bunun üstüne ikiniz de geçemeyeceğiksiniz ya.
Yeter.
Trallallero trallallà.
Çok çok kolay geçerim onun üstüne.
Göte koyayım. Göte koyayım göte.
<laughs>
Oğlum bencine bak lan.
Beyin çıktı yani.
Yine mi oynayacağız?
Yes.
Al kanka.
Burrito bandito. Brr brr patapim. Il mio cappello è pieno di slim.
Al, al kanka.
Din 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 ma din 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 dun. Trallallero trallallà.
Siktir git. Nereden geldi kanka?
Tek atıyor ya.
Senin kaç canın var?
İki. Ama o cana bakmıyor ya galiba. Bir tık rastgele oluyor.
Öyle mi lan?
Barello cocosini. Capu capu cappuccino assassino. Bombombini gusini.
Di, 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 di.
Ne yaptın kanka sen?
John Pork is calling. Ben patlayacağım ya. Kendimi öldürdüm amına koyayım. Aha ha. Bir an patlamadım sandım ya.
Allah'a emanet kanka.